Dünya genelinde sağlamlığıyla bilinen Volvo marka bir araç ile yerli ve milli otomobil TOGG'un yaptığı kaza sosyal medyada gündem oldu. Sosyal medyada yer alan bir videoda yerli otomobil TOGG ile Volvo'nun çarpıştığı, iki araçta da hasar oluştuğu görüldü. TOGG ile Volvo'nun çarpıştığı, iki araçta da hasar oluştuğu görüldü. Türkiye'nin vizyon projelerinden olan ilk akıllı cihazı satışa sunarken, diğer faaliyetlerle de Türkiye'nin dönüşümüne liderlik etmeyi amaçlıyor. Teslim edilen araç sayısı her geçen gün artarken TOGG markalı araçların karıştığı kaza sayısı da her geçen gün artıyor. Nisan ayının sonunda teslimatlarına başlanılan TOGG, iki Haziran tarihli O D M D verilerine göre Mayıs ayına kadar üç yüz altı vatandaşa teslim edildi. TOGG yollara çıkmışken alıcılarının karıştığı neredeyse her kazada sosyal medyanın gündemine geliyor. TOGG projesinde süreç, daha önce planlanan şekilde devam ediyor. Vatandaşlar da TOGG'a yoğun ilgi gösteriyor. TOGG'a çekiliş sürecinde toplam yüz yetmiş beş bin beş yüz başvuru gelirken, TOGG gösterilen ilgiye kayıtsız kalmamak adına iki bin yirmi üç yılı için planlanan toplam üretimi yirmi bin adetten yirmi sekiz bine yükseltti, yirmi sekiz bin T on X'in yıl sonuna kadar teslim edilmesi bekleniyor. TOGG'un gelecek yılın Mayıs ayından önce yeni sipariş alması ise planlar içerisinde yer almıyor. Dünya genelinde sağlamlığıyla bilinen Volvo marka bir araç ile yerli ve milli otomobil TOGG'un yaptığı kaza sosyal medyada gündem oldu. Sosyal medyada yer alan bir videoda yerli otomobil TOGG ile Volvo'nun çarpıştığı, iki araçta da hasar oluştuğu görüldü.